Karter nedir ve ne işe yarar? Karter, bir otomobilin motorunun altında bulunan ve motor yağını depolayan bir bileşendir. Genellikle metal bir kaba sahiptir ve motorun alt kısmına monte edilir. Karter, motor yağının toplandığı ve saklandığı bir hazne görevini görür. Karter kabı olarak da adlandırılabilir. Karter, otomobilin motorunun verimli çalışması için kritik bir bileşen olduğundan düzenli bakımı ve kontrolleri önemlidir. Motor yağının düzenli olarak değiştirilmesi ve karterin hasar veya sızıntı açısından düzenli olarak kontrol edilmesi motorunuzun uzun ömürlü olmasına katkı sağlar. Karterin işlevleri nelerdir? Yağ depolama. Karter, motor yağını depolayarak motorun çalışması için gerekli yağı sağlar. Motor içindeki parçaların yağlanmasını ve sürtünmenin azaltılmasını sağlar. Bu, motorun verimli ve dayanıklı bir şekilde çalışmasını destekler. Yağ soğutma. Karter aynı zamanda yağın soğutulduğu bir bölge olarak işlev görür. Motor yağı motorun içindeki sıcak parçaların ısısını alarak soğutur. Bu, motorun aşırı ısınmasını ve yağın kalınlaşmasını önler. Yağ seviye kontrolü. Karterin altında bulunan bir tapa veya civata motor yağının tahliyesi için kullanılır. Motor koruması. Karter, motorun alt tarafını darbelerden, çarpmalardan ve dış etkenlerden korur. Bu nedenle karterin sağlam olması motorun hasar görmesini önler. Karter arızası belirtileri nelerdir? Motor sesleri. Karter arızası motorun altında bulunan yağın sızdığında veya azaldığında motorun daha fazla sürtünme ve gürültü üretmesine neden olabilir. Bu motorun daha fazla gürültülü çalışmasına yol açabilir. Yağ kaçağı. Karterin çatlaması veya sızdırması durumunda motor yağı aracın altına sızabilir. Bu yağ sızıntısını tespit edebilirsiniz. Yağ kaçağı, karterin onarılması veya değiştirilmesi gerektiğinin bir göstergesi olabilir. Motor ısınması. Karter sorunları yağın yeterince soğutulmamasına neden olur. Bu durum motorun aşırı ısınmasına ve buharlaşan yağın motorun içinde kalınlaşmasına yol açar. Yağ basıncı sorunları. Karter arızası yağ basıncının düşmesine neden olur. Bu da motorun yağlanmasını etkileyebilir ve motorda hasara yol açabilir. Yağ lambası uyarısı.
Araçta bir yağ basınç uyarı lambası bulunuyorsa ve bu lamba yanıyorsa veya yanıp sönüyorsa karter veya diğer yağ sistemleriyle ilgili sorunlara işaret ediyor olabilir. Eğer aracınızda bu tür belirtileri fark ederseniz bir otomobil tamircisine veya servisine danışmanız önemlidir. Karterin sızdırmaya başlaması veya hasar görmesi durumunda müdahale gerekebilir. Çünkü bu motorunuzun sağlığı ve performansı için kritik bir konudur. Aracınızla ilgili bu tarz içerikler için bizi takip edebilirsiniz. Yeni videomuzda görüşmek üzere.